Arkadaşlar merhaba. Yaman'la gezintiye çıktık. Dişi gitti de nereye gitti? Bir şey bilmiyorum. Aha. Bizim dişi mi o? Oğlum orada ne var lan? Köpek mi var? Dur lan. Bizim dişi de gitti de köpek. Köpek mi var orada? Burada sanki bir şey var. Herhalde bizim dişi. Gel lan. Dedim bir yürüyüşe çıkarayım. Yaman şu çiftliğin arkası. Allah Allah orada. Yo, bizim dişi herhalde avlıyor. Aha köpekler var orada. Bakın pusuyor arkadaşlar. Yaman'a bakın. Yaman'a bakın pusuyor. Bakın. Bakın. Yaman'a bakın. Bakın ooo. Yaman dur. Bırakamam seni Yaman dur. Yaman'a bakın arkadaşlar. Of Yaman. Yaman dur. Yaman. Yaman'a bakın arkadaşlar. Yaman delirtti. Gel kız. Onlarla niye? Gel. Şşt. Delirtti vallahi. Of. Dur lan koluma. Bıraksam gider şimdi gelmez. Yaman'ın huyunu biliyorum ben. Dur dur dur. Zümrüt gel kız buraya. Zümrüt. Gel. Gel buraya.
Şşt. Arkadaşlar Yaman dedim ben, bana kimse şey yapmıyordu ama bu köpek gördüğünde delirtiyor yani. Bıraksam direkt boğuşur. Geri zekalı niye gitti o köpeklerin yanına ya? Gel kız buraya. Şşt. Yaman. Ben dedim bizim dişiye saldıracak da. Arkadaşlar neyse. Of, ayaklarım ağrıdı, kolum ağrıdı ya. Gel hadi gidelim gel. Hadi. Hadi gel. O dişi zaten bir daha imkanı yok, bırakmayacağım. Daha gidiyor. Yaman'a destek olacağına daha köpeklerin peşinden koşuyor ya. Terbiyesiz ya. İşte arkadaşlar. Dur lan, dur dur dur. Tutması çok zor ya. Besle kargayı oysun gözünü diye bir laf var. Tabi. Gördünüz işte o lafın nasıl bir şey olduğunu. Emek ver böyle. Gitsin ondan sonra diğer köpeklerin yanına. Terbiyesiz. Yaman. Allah Allah. Gel oğlum gel. O gelir zaten. Böyle bir şey olamaz ya. Hayvan daha gelecek. Yaman'a saldırmaya mı geliyordu? Ama Yaman bıraksam o büyük köpeği çok pis boğacaktı. Neyse ki ucuz bir vakadan kurtulduk arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatıyorum. Yaman'ı bir götüreyim, araba orada. Gel oğlum. Hadi oğlum gidelim. Umarım güzel bir video olmuştur. Her yer sivrisinek oldu buraya gene ya. Hadi gel gidelim hadi. Hoşçakalın arkadaşlar. Yaman'a bakın. Arıyor gene, bir şeyler arıyor ama. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın, görüşmek üzere.